Evet arkadaşlar, maskemi çıkardım. O yüzden size kısa kısa bilgiler vermek için çok heyecanlıyım ve ilk ürüne başlıyorum. Elime direkt attığımda aslında demek ki buna geldi ama işte Mayıs ayının müjdeleyicisi dediğim bahar ayından Mayıs ayı, yani başlangıcı Nisan ayından gelen o otlardan sonra yaptığımız bir ürün var. O dönemin yağı alınmamış inek sütünden veya keçi sütünden yapılan çok önemli iki lezzet var arkadaşlar. İnek tuzlu yoğurt, keçi tuzlu yoğurt. Burada gördüğünüz gibi. Tuzlu yoğurt yine keçi veya inek sütünün kaynatılma safhası halinde kısık ateşte bizim yine böyle büyük kazanlarımızda ya da işte odun ateşinde kaynatılma esnasında yoğurdun mayalaması yapılan bir tür. Tabii biz bunu sürekli bu şekilde burada yine kendi kahvaltılıklarımın içinde çörek otuyla, zeytinyağı servisleri sade haliyle kahvaltılarda sunuyoruz. Ama bunun kullanım yeri o kadar fazla ki işte bazen soruyorlar işte sadece tuzlu yoğurdu kahvaltıda mı deneyeceksiniz diye. Biz tuzlu yoğurtla yaklaşık 14-15 çeşit de yemek de yapıyoruz. İşte Dahiye Sultan, yani annemden aldığım birçok tarif var. Mesela borani dediğimiz bir çorba var. Aslında çorba demeyelim, haksızlık olur. O bir yemek. Borani kabaktan yapılan, içinde yine kış kabağından, parça etten yapılan bir yöresel yemek. Yine isteğe bazı nohut atabiliyorsunuz. Nohutsuz da olan ürün de olabiliyor. Ama kesinlikle bu ürüne tuzlu yoğurt girmeden bir şey ifade etmiyor. Ona o lezzeti veren bu tuzlu yoğurt arkadaşlar. Borani'nin dışında tuzlu yoğurdu biz domatesle, kuzu kulağıyla, yeşillikle ve bol kuru soğanla salatasını da yapabiliyoruz. Ben bunları şimdi kısacası anlatıyorum ama ara ara bunlarla ilgili tek tek tarif de yapacağım. Sadece üstü kapalı geçiyorum. Çünkü bazen soruyorlar işte hangi tarifleri yapalım diye. Özellikle bunu çok iyi anlatmak istedim size. Tuzlu yoğurtla yapılan o kadar çok lezzet var ki, yani kitapta da bundan bahsettim ama tuzlu yoğurtkavurması diye bir lezzet var arkadaşlar. Mesela tuzlu yoğurdun içine biber salçası, domates yağı, kuru soğanla siz şöyle bir tavada çevirin. O kadar lezzetli bir kavurma oluyor ki. Hatta bunu çırpılmış yumurtaya kırın, ondan da çok lezzetli bir yumurta çıkıyor. Tarifi mümkün olmayan o kadar güzel bir lezzet için size baş başa bırakıyorum. Bunu Antakya'da birçok yerde temin edebilirsiniz. Bizim sitemizde antakyabakkalı.com. Umarım keyifli alışverişler yaparsınız. Takıldığınız bir şey olursa ben Barış, bana lütfen yazın. Görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.